Selam arkadaşlar. Mete ile parka geldik. Aa, inanmıyorum Mete. Buranın hali ne? Bütün kaydırakları sökmüşler. Çocuklar bakar mısınız? Aa, biz şimdi nerede oynayacağız Mete? Aa, kim söktü ya bu salıncağı, bu kaydırağı? İnanmıyorum. Turuncu kaydırağımızı sökmüşler. Bakar mısın? Buradaki çatılarımızı bile sökmüşler Mete. Ay çok üzüldüm şimdi. Metehan çok üzüldü. Bakar mısınız çocuklar? Bütün parkı sökmüşler, kaldırmışlar oyuncakları. Hangi yaramaz söktü acaba? Kim söktü? Aa, Joker mi o? Metehan bakar mısın? Joker sökmüş. Bütün salıncakları, kaydırakları sökmüş. Joker'i yakalamamız lazım Mete. Koş, kaçıyor Joker. Koş, yakala. Kaçma Joker, yakalayacağız seni, kaçma. Çocukların parkını bozmuşsun. Nerede oynayacaklar şimdi? Mete, Niloya ve arkadaşları nerede oynayacak? Sakın kaçma, buraya gel seni yaramaz. Tek başına nasıl da söktün buraları böyle ya? Ay çok üzüldüm çocuklar. Ne yapacağız biz şimdi parksız? Bakar mısınız? Bütün kaydırakları falan her şeyi sökmüş, buraya getirmiş. Taşları bile kaldırmış. Ne kadar güçlü bu ya. Kim yardım etti acaba ona? Tek başına kaldırmış olamaz bu kadar oyuncağı, salıncağı, parkı falan. Kim yaptı acaba başka ya?
Park var.
Nerede var?
Burada.
Aa, orada bir tane park varmış. Gel ona gidelim o zaman. Koş. Çocuklar bakar mısınız? Joker bütün parkı bozduğu için biz de başka bir parka geldik Mete ile beraber. Mete bari buradaki parkta oynasın. Joker'i kovacağım. Bir daha sakın gelmesin. Bu parkı da bozmasın. Aa, yine mi geldin sen? Çabuk çık buradan. Sakın bir daha bu parkı da bozma. Çocuklar bakar mısınız? Bir şey söyleyin şu Joker'e ya. Gelmiş buradaki kaydırakları, salıncakları da sökmek istiyor. Aa, bak kaçıyor bak. Bakar mısınız? Buradaki salıncakları sökmüş bile. Aa, bu parkta da salıncak yok Mete. Yaramaz Joker buradaki salıncakları da sökmüş ya. Seni gidi seni, inanmıyorum. Buradaki mor kaydırağı falan sökmesin bari. Metehan nerede oynayacak? Of Joker ya. Gider misin? Bir daha gelme buraya. Burası bizim parkımız. Burada biz oynuyoruz, tamam mı? Git. Bak bütün çocukları korkutmuş. Hiç çocuk yok. Görüyor musunuz arkadaşlar? Korktuğu için bütün çocuklar evine gitmiş ya. Bir biz kaldık. Biz kovalayalım Joker'i. Gelmesin Mete. Kovalım değil mi anneciğim? Kovalım gitsin. Arkadaşların da gelsin. Niloya da gelsin. Onun arkadaşları da gelsin. Siz burada beraber oynayın. Metehan buradaki kırmızı kaydıraktan kaymaya bayılıyor. Bakar mısınız ya?
Üstündekiyle de aynı renkmiş kaydırak. Mete bakar mısın? Aa, senin kafanda ne var öyle? Aa, <laughs> ne kadar güzel balonlar falan. Bakayım. Hangi rakam var?
3.
3 var. Bravo. Metehan kral olmuş. Üstüne de 3 yapıştırmış. Ters ters çıkıyor. Şuna bakar mısınız ya? Seni şaşkın seni. Evet. Joker'i kovduk ve kocaman park bize kaldı. Yaşasın. Artık rahat rahat oynayabilirsin Mete. Arkadaşlarını da çağır. Bu park sadece sizin. Bu parkı sökemez. Bir daha gelirse ben kızarım ona, kovalarım, tamam mı? Gel bak buradaki basamaklardan çıkalım. Gel buradaki duvara tırman. Koş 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 koş. Ya buradan nereye gidiyorsun şaşkın? Ya bu çocuk nereye gidiyor ya? Hiç de benim sözümü dinlemiyor. Ben buradaki duvardan <laughs> tırmanıyorum, bakar mısınız? Bak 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 nereye çıkmış. Sen nerelerden tırmanıyorsun öyle, neden benim sözümü dinle? <laughs> Nereden kaydın ya seni şaşkın? Hadi gel artık evimize gidelim. Joker'i kovduğumuza göre görevimiz tamamlandı. Başarıyla tamamladık görevimizi. Gel lütfen. Bekliyoruz. Wow. <laughs> Aa, düştü ya. Kralımız yere düştü. Tüh. Kalkar mısınız kralım? Yardım edeyim mi size? Lütfen elinizi uzatın bana. Size yardım etmek istiyorum. Elimi tutar mısınız? Aa, kral üzgün. Kral bana vurdu. İnanmıyorum. Ben ne yaptım ki size? Kendiniz düştünüz. Ne kadar da şaşkın bir kralsın sen öyle.